Böyle olur.
Peki Afra ve Mert'le devam edelim. Em, dedik ki geçen yayında Mert Amerika'ya gidecek. Afra'nın babasıyla tanışmaya dedik ama iş hiç de bizim bildiğimiz gibi değilmiş. Afra Saraçoğlu bakın kimle tatilde.
Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu ayrıldı mı? Afra Saraçoğlu kimle tatil yapıyor? İspanya'da aşk tazeleyen çift sosyal medyada gündem olmuştu. Ünlü çift İspanya tatili dönüşü kameralara böyle yakalanmıştı.
Yani ama yine de geldik.
Yalı Çapkını Ferit ve Seyran karakteriyle dünya çapında hayran kitlesine sahip olan Afra ve Mert havaalanında hayranlarından dolayı yürüyememişlerdi.
Magazin tarihinde ilk kez yaşanıyor. Yani havaalanında bu kadar büyük bir hayran kitlesi.
İspanya'da aşk tatili yapan çiftin orada gizlice evlendiği iddialarına Mert Demir bakın ne demişti.
Ufuk'ta var mı evlilik soralım o zaman. Senden senden.
Yalan dolan, yalan dolan.
Mert Ramazan'ın yürürken Afra'yı beklememesi dikkatleri çekmiş ve tepkileri toplamıştı. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan'ın bu hareketine ne demişti?
Bırakmadı da o da orada aslında biraz seni korumaya mı? <laughs> Yok yok. Aa bak.
Bekliyor şu anda.
Asansörü bekletiyor.
Yeni tatil rotalarına ise cevap vermemişlerdi.
Ha, Göcek'te görebilecek miyiz sizleri?
İyi geceler.
Görüşürüz. Dikkat.
İspanya'dan dönen ikiliyi daha sonra birlikte görmemiştik. Mert Ramazan Demir tek başına detoks kampına gitmişti.
Aynen güzel geçti valla. Döndük işte şimdi iş güç.
Afra Saraçoğlu ise Amerika'ya yıllardır görüşmediği babasının yanına gitmişti. İddialara göre Afra Saraçoğlu babası kendisini küçükken terk ettiği için onunla yıllarca küs kalmış, daha sonra barışmıştı. Afra Saraçoğlu babasıyla birlikte Amerika'da tatil yapıyor ve sık sık oradan paylaşımlar yapıyor. Fakat öyle bir detay gözlere çarptı ki bu detay Mert Ramazan Demir'i çok kızdıracak. Afra Saraçoğlu'nun Amerika tatilinde yanında Yalı Çapkını'ndaki rol arkadaşları Beril Pozam ve Ersin Yazıcı da var. Diziden arkadaşlar Amerika tatilinin keyfini çıkartıyor. Fakat Afra Saraçoğlu babası ve üvey annesiyle yanlarında hep olan biri de var. O isimse Feridun Nazarov. Varlıklı bir iş adamı olan Nazarov, Afra Saraçoğlu'nun babasının Virginia'dan arkadaşı. Varlıklı iş adamı Afra'yı yalnız bırakmıyor. Feridun Nazarov, Afra Saraçoğlu ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte New York'a gitti. Hatta Afra'yı ünlü bir yönetmenle tanıştırdığı da söylentiler arasında. Harvard mezunu olan Feridun Nazarov'un bu gezilerde kimsenin elini cebine attırmadığı iddia ediliyor. O detay gözlerden kaçmadı. Afra Saraçoğlu, Beril Pozam ve Ersin Arıcı gece kulübünde böyle eğlendiler.
O görüntüler sosyal medyaya düştükten sonra Mert Ramazan Demir köpeğiyle yürüyüşünden paylaştığı fotoğrafı kaldırdı. Mert Ramazan Demir Türkiye'de setteyken Afra Saraçoğlu'nun tatil yapması bu ilişkinin sallantıda olduğunu düşündürdü. Mert Ramazan Demir'in dün yayınlanan röportajında ise kendisini motive eden hiçbir şeyin olmaması dikkatleri çekti.
Beni, beni hiçbir şey motive edemez ya. En büyük motive kaynağım da kendimim. En büyük engelim de kendimim diyebilirim. Nasıl hissediyorsam ona göre şekil alan biriyim.
Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in arası kötü mü? Feridun Nazarov ve Afra Saraçoğlu'nun arasında neler oluyor?
Aa, yaşı çok genç. Adam çok varlıklı, zengin bir iş adamı Amerika'da, Harvard mezunu.
Evet.
Feridun Nazarov birlikte tatil yapıyorlar ailesiyle. Mert'ten daha önce tanışmış.
Nasıl yani?
Aileyle, aileye girmiş. Bütün tatil boyunca yanlarında beyefendi hep Afra'nın yanında, deli gibi para harcıyor tabii orada da.
Allah Allah.
Ve çok ünlü bir yönetmenle tanıştırıyor Afra'yı.
Evet. Uğur Saraçoğlu'nun
No, neler oluyor?
Yani
Uğur Saraçoğlu'nun babasının babasının Virginia'dan e, babasının evinin olduğu yerden arkadaşı bu e, Nazarov.
Oy aman Allah.
Yıllar önce Amerika'ya gitmiş, eğitimini orada almış, Harvard'da okumuş, Harvard Üniversitesi'nde okumuş ve orada iş kurmuş bir ortağıyla beraber. Ortağı da bu grubun içinde onlarla beraber geziyor. New York'ta geziyorlar, dolaşıyorlar. Bu fotoğrafları tabii ki bu videoları Afra paylaşmadı. Biz başka kaynaklardan bize ulaştı bu videolar, bu fotoğraflar.
Hmm.
E, Afra paylaşmaz tabii. Niye paylaşsın yani?
bu bizim özel haberimiz.
Evet, bizim özel haberimiz. E, yani burada e, Nazarov'un Afra Saraçoğlu'yla ilgilenmesi, grubun içinde gezerken ilgilenmesi fotoğraflardan bile, videolardan bile belli oluyor.
Belli.
Dans ederken yanında dans ediyor. İşte fotoğraflarda, videolarda ona jest yapıyor, ona sempatik görünüyor. Ve e, aldığımız duyumlarda da böyle bir ilgi var. Mesela e, Afra Saraçoğlu ve bütün oyuncuların, iyi oyuncuların özellikle Amerika'da, Hollywood'da e, iş yapmak gibi bir amacı, emeli vardır.
Evet.
New York'ta kendi çevresinden, kendi çevresini kullanarak, bu gencin Amerika'da çok çevresi olduğu da biliniyor. Kullanarak ünlü bir yönetmenle tanıştırmış Afra Saraçoğlu'nu e, gibi ve orada bütün harcamaları bu zengin adam yapıyor. Gündüzleri işte restoranlara gidiyorlar, etkinliklere katılıyorlar.
Niye yapsın?
Akşamları e, işte birlikte müzikallere gidiyorlar ve kulüplere gidip eğleniyorlar.
Ve Afra da bunu hiçbir şekilde paylaşmıyor bu görüntüleri. Kendi sosyal hesabı.
Paylaşmıyor ama Afra Saraçoğlu bu arkadaşı takibe aldı. E, takibe aldı.
Hmm.
Acaba ailenin onayladığı biri de
Babasının
Bir şey,
Afra Amerika'ya
arkadaşı.
bir şey söyleyeceğim.
gittiğinde tanıştırıldı mı?
Bir şey söyleyeceğim. Demek ki Afra boşuna babasının yanına Amerika'ya gitmedi.
Ya
Ya yıllardır görüşme görüşme sen pat diye Amerika'ya git.
yani
Mert Ramazan garibim orada köpek gezdiriyor yapayalnız. Sahillerde. Haberi yok hiçbir şeyden.
Pınar, Pınar'ın Pınar'ın söylediğine katılmam mümkün değil. Saygı duyuyorum Pınar'ın söylediğine ama katılmam mümkün değil.
Neden?
Yani e, gel kızım seni burada zengin bir iş adamıyla tanıştıracağım falan böyle bir şey olamaz.
Hayır. Öyle demiyorum. Yani
Neye?
Hayır.
Afra babayı bahane edip gitti ya.
Babayı bahane edip değil ya. Babasını zaten kabul etmiyordu. Babası olduğunu biz ortaya çıkardık.
O babası ve üvey annesinin çok yakın dostuymuş.
Amcam diyordu. O da ayrı bir şey. Evet.
Şimdi aile bazen görücü usulü gibi düşünelim.
İşte ha evet.
Aile uygun görür ya, kızım böyle bir insanla hani evlenecekse evlensin der.
Görüyorsa der.
Manşeti, manşeti Didem attı. Afra görücü usulüyle evlenecek.
Yani evet.
Evleniyor.
Şimdi burada tanıştırılmışlar. Valla bu devirde kimse kimseye böyle iyilikler yapmıyor. Kimse, ben doğrucu Davut'um.
Yapmıyor. Aynen.
Ben doğru bildiğimi söylerim. Kim kime yapıyor Allah aşkına? Gidecek milyonlar harcayacak da, e, gidecek e, Hollywood'da yönetmenlerle tanıştıracak da.
Ne?
Niye yapsın?
Ya ya siz ne diyorsunuz be? Afra Saraçoğlu Mert Ramazan
Burnuma
Aşık olmuş kadına.
Demir'den vazgeçmez.
burnuma kötü kokular geliyor.
Geçmez. Ne diyorsun? Hayır be, hayır.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Hayır. Bakın biz haberi yaparız ama ben doğruyu da savunurum, söylerim. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir arasında büyük bir aşk var arkadaşlar. Kız orada tamam biraz da şey bir kız yani arkadaş canlısı bir kız.
Ne kız?
Ee, babasının arkadaşı tanıştırılmış.
Ha ha.
New York'u geziyorsun.
Öyle arkadaş canlılığı olmaz Bilal Beyciğim.
New York'u geziyorsun. Rehberlik ediyor sana orada
Olmaz.
Kabul etmeyebilir jestleri.
adam.
Allah Allah.
Babasının jestini kabul etmeyecek mi ya? Babasıyla beraber geziyor.
Mert'le de arkadaştı.
Babasının değil beyefendinin.
Mert'le de arkadaştı zamanında.
Yanında babası var ya. Yanında Beril Pozan var.
Ya olsun Mert de arkadaş.
Ersin Tatar var. Niye? Ya?
Ya Mert'le de arkadaştı zamanında. Arkadaş gruplarıyla hep geziyordu,
Ersin Arıcı.
Ha?
dolaşıyordu.
Olabilir.
Ersin Tatar Cumhurbaşkanımız, Kıbrıs Cumhur.
Arkadaşlar sırdaştır. Ne söylerse Afra, tembihlerse öyle davranırlar.
Te, tabii. Aynen.
Afra'ya daha yakınlar bu arada Beriller.
Bence bence Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu arasına giremez bu adam. Giremez, giremez.
Girer. Girer.
Giremez.
E, öbür Mert'in de arasına girmişlerdi.
Aslında aslında yok öyle bir şey ya. Öbür Mert Afra Saraçoğlu'nu aldatmıştı ya. Bunu burada söyledik, çok söyledik. Aldatmıştı, ihanet etmişti. Ondan sonra Afra Saraçoğlu yoluna baktı.
Bak adam genç, yakışıklı, kariyerini yapmış.
Şimdi
Yakışıklı da ama bak Allah var.
Orada be- belli bir konuma getirmiş hayatını, belli bir standarta getirmiş.
Ya kimse kimseyle boşuna ilgilenmez Bilal Beyciğim. Eğer
Aynen öyle.
ya
bir insan bir insanla bu kadar yakından ilgileniyorsa kesinlikle ya e, Afra'nın üzerinde bir hayali vardır.
Hiç.
Kendini ispat etme e, şeyidir.
vardır, ne olacak? Var olsun, olsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Olsun, olsun.
Ama çocuk yakışıklı bir çocuk yani.
Yoktur demiyorum ki.
Bakın her şey olabilir.
Olsun. Mert Ramazan Demir daha yakışıklı. Koy yanına yönetmenim. Mert Ramazan Demir daha yakışıklı.
E Mert nerede o zaman, gitsin yanına Afra'nın. Niye yalnız orada Afra?
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mert Ramazan Demir e, yeni bir köpek alıyor ve o köpekle Boğaz'da gezerken, yürürken e, Bir paylaşım yapıyor storiesinde. Ondan sonra e, tam o sırada da Twitter'a, saat farkı var ya orada Amerika ile Türkiye arasında, bu foto, şey, video düşüyor kulüpte.
Hmm.
E, Afra Saraçoğlu dans ediyor. Beril Pozam ve Ersin'le birlikte. Yanında da bu çocuk var, dans ediyor.
Aa.
Mert, evet Mert, Mert e, paylaşımını kaldırıyor, story'yi kaldırıyor.
Çocukla mı dans ediyorlar orada?
Hemen anında kaldırıyor. Sinirleniyor, kaldırıyor. Ve Mert önümüzdeki günlerde gidiyor.
Mert,
Amerika'ya gidiyor, buraya gidiyor.
Mert köpeğini sahilde
Bence artık gitmez.
Afra'yı tutacak, tutacak Afra'yı kolundan alıp
gezdire dursun.
Bence o tatil planı ertelendi.
getirecek. Hangisi?
Bence de gitmeyecek.
Bu görüntülerden sonra.
Gitmeyecek mi diyorsun? Gidiyor, gidiyor.
Gitmeyecek.
Gidiyor, gidiyor.
Gitse de aileyle tanışma için gitmeyecek.
Gidiyor ya, Amerika'ya gidiyor.
Mert'in ailesiyle tanışmadı değil mi daha Afra?
Alıp, alıp gelecek. Kim?
Afra Mert'in ailesiyle tanışmadı.
Vallahi ben erkek olsam, ben erkek olsam rahatsız olurum.
Tanıştı, tanıştı, tanıştı. Şile'de.
Benim kız arkadaşım ailesinin yanına diye gidecek de ona adamın teki böyle jestler yapacak da onu alacak yönetmenle tanıştıracak da milyonlar harcayacak da pardon.
Gidecek de ne münasebet değil mi? Yani. Yani.
Pardon.
Niye harcıyor?
Biz neciyiz derim yani.
Evet.
Peki, peki,
Sen niye gittin, ne yapıyorsun derim.
Aynen.
peki.
İlişkimi sorgularım ben. Kimse kusura bakmasın.
Bak, bak aslan gibi Mert'e bak. Bir Mert'e bak, bir Amerika'daki o adama bak. Bak Mert'e bak, bak.
Niye? Aa.
Ne kadar güzel. Tam Türk erkeği tipi. Saçlar, kaşlar.
Bence bu çocuk daha yakışıklı.
Hadi canım sen de.
Evet, kesinlikle.
Hadi. Ya neresi yakışıklı Allah aşkına?
Ay yo vallahi çok daha yakışıklı.
Çık Beyoğlu'na, İstiklal, Cad- İstiklal Caddesi'ne, her erkekte bu tip var ya.
Hayır, hayır, hayır.
Ne ne var?
Ama Mert de yok sanki şimdi sen de
Allah aşkına ya.
Ee, yani
Bırak ya.
Mert'i
Ya bırak ya.
Mert'ten de çok var Bilal Beyciğim.
Hollywood yıldızı yaptın.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Aa yok yok yani bir...
Ya yok bırak ya.
Mert de karayaz delikanlı. Ondan da çok var da seviliyor yani.
Nerede var ya?
Vay be.
Tatlı bir çocuk.
Yok ya, nerede var Allah aşkına?
Enerjisi çok güzel.
Sıradan bir erkek tipi işte.
Ama şimdi e, Afra ne yapsın? Çok güzel bir kız yani. Çok güzel bir kız.
Afra ya, ya şunu da söyleyeyim yani, burada Afra iki erkek arasında falan diye düşünmeyin.
Su gibi.
Asla öyle bir şey düşünmeyin. Ee, Uğur Bey, Uğur e, Saraçoğlu bunu niye yaptı? Bunu niye yaptı? Onu da sorgulamak lazım aslında. E, sen kızını davet etmişsin Amerika'ya, sen gezdirsene. Niye el alemin adamını da gruba katarsın? Alır beraber gezdirirsin, götürürsün. Kızının çok ünlü olduğunu ve bunları konuşulacağını Türkiye'de düşünemedin mi? Nasıl düşünemezsin? Bu da ayrı bir soru işareti.
Acaba burası Amerika, buradan bir şey olmaz. Hani bu kadar uzun mesafede kimse bir şey yakalamaz zannetsin.
Öyle zannetsin. Eylem Tok nasıl yakalandı? Biz her yerdeyiz.
Her,
Her yerdeyiz yani. Öyle bir şey yok. Herkesin elinde telefonlar var. Herkes çekiyor, görüntülüyor.
herkes paparazzi.
Yani.
Ya bırakın herkesi. Beyaz Magazin'den kaçar mı ya?
Bizden kaçmaz.
Kaçar mı ya?
Hele ki <laughs> Afra konusu.
Afra konusu hele
<laughs> Senden.
Kaçar mı ya?
siz varken Afra
Ama ben
Ama tekrar
konusu.
çok şaşırdım.
bakın, tekrar altını çiziyorum. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'e asla bir yanlış yapmaz. Mert Ramazan Demir de Afra Saraçoğlu'nu kurda kuşa yedirmez. Asla.
Vallahi insanın aklı şaşırmaya
Vallahi
Asla.
görsün.
ben ben Mert'in yerinde olsam valizimi hazırlar koşa koşa giderdim o Amerika'ya.
Asla. Asla.
Yoksa ne oldu?
Ya aklı karışırsa yapamaz diyemeyeceğim. E, ilişkisi vardı şimdi Mert Demir'le olduğunda.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yapamaz diyemiyorum.
Aşk mı?
Sonra
Aşk mı?
Bak ağzımı kapattı.
İşte bak geldiğimiz nokta. Aşk mı? Sevgi mi?
sevgi.
Aşıksan, aşıksan ihanet etmezsin sevdiğin adama.
Hayır.
Ama sadece sıradan seviyorsan İhanet olabilir.
Seviyorsan.
Şimdi burada Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'e aşık olduğu için ve şu anda Amerika'da o aşkı yüreğinde taşıdığı için Mert'e ihanet etmez.
O aşk bitmiş. O aşk bitmiş. Bakın o aşk bitmiş, sevgiye dönmüş.
Hayır. Hayır.
Peki
E ha veya sevgiye dönmemiş, aşk hala devam ediyor.
Hayır.
Bunlar üç yıl olmadı daha değil mi?
Aşk devam ediyor. Ya iki yıl oldu.
peki Onur Atilla ihanet etti mi eşine?
Ha, tehlike o zaman.
Bir ona bakalım çünkü Nez'in konuyla ilgili.
Bakalım.